Dünyada öyle ülkeler var ki kadınlar evlenmek için erkek bulmakta zorluk çekiyorlar. Hatta bazı ülkelerde erkek kıtlığı yüzünden kadınlar eş bulmak için oldukça sıra dışı yöntemlere başvuruyorlar. Videomuzda hangi ülkelerin bu durumda olduğunu ve kadınların başvurdukları ilginç yolları öğrenirken bu tuhaf ülkeleri yakından tanıyacağız. Gelin bu ülkeleri birlikte keşfedelim. 1. Ukrayna. 38 milyonluk nüfusa sahip olan Ukrayna, erkek kıtlığı yaşayan ülkelerden biri. Ülke genelinde kadın nüfusu erkek nüfusunun epey üzerinde. Bu yüksek kadın nüfusuna en fazla desteği ise Ukrayna'nın batısında yer alan Lviv kenti veriyor. Nüfusunun %85'i kadınlardan oluşan Lviv'de yolda yürürken bir erkekle karşılaşmak çok ama çok zor. Bu durumun sebebi olarak ülke genelinde yüksek kız bebek doğum oranı gösteriliyor. Ayrıca Ukrayna'da savaş ve ekonomik zorluklar yüzünden erkek nüfusunda azalma görülüyor. Özellikle son yıllarda Doğu Ukrayna'daki çatışmalar bu durumu daha da kötüleştirmiş. 2. Çin. Erkek kıtlığından bahsederken Çin'in Dongguan şehrini es geçmek olmaz. Bu şehirde kadınlar erkek bulmak için adeta birbirleriyle yarışıyor. Çünkü Dongguan'da kadın nüfusu erkek nüfusunu belirgin şekilde aşmış durumda. Nüfustaki dengesizlik başlangıçta tek eşliliğin sorgulanmasına ve zamanla erkeklerin birden fazla kadınla ilişki kurma pratiğinin normalleşmesine yol açmış. Kadınlar eş bulmakta zorlandıkları için isteyerek aynı erkeği paylaşmaya başlamışlar. Araştırmalar şehirdeki kadınların aynı erkekte birlikte olmasının olağan bir durum olduğunu ve bu tarz ilişkilerin iş yerlerinde çalışan kadınlar arasındaki arkadaşlıkları güçlendirdiğini de gösteriyor. Dışarıdan bakıldığında tuhaf gelebilir ancak Dongguan şehri sakinleri için bu durum oldukça yaygın ve normal hale gelmiş. Bu ilginç şehirde çok eşlilik sosyal normlara uygun bir davranış olarak kabul ediliyor ve kadınlar arasındaki dayanışmayı güçlendiriyor. Peki siz böyle bir durumun normalleştirilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? 3. Rusya. Rusya'da ise 2. Dünya Savaşı'ndan sonra erkek nüfusunun azalması ve yüksek alkol tüketimi yüzünden erkeklerde yaşam süresinin kısa olması ülkedeki cinsiyet dengesizliğine yol açmış. Her 1000 erkeğe düşen 1163 kadın oranıyla ülkede cinsiyet dengesizliği oldukça belirgin bir halde. Bu eğilim özellikle başkent Moskova'da daha da hissediliyor. Öyle ki burada kadın nüfusu erkek nüfusunu rekor bir oranda yaklaşık 1,2 milyon kişiyle aşmış. Bu yüzden kadınlar yurt dışına çıkıp hayatlarını orada sürdürmeye başlamışlar. Bu eğilim Rusya'nın genel nüfus yapısını etkileyen önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Sonuç olarak nüfusta yaşanan dengesizlikler ülkede kadınların yaşam tercihleri ve toplumsal dinamikler üzerinde derin etkilere de sahip.
4. Brezilya. Videomuza Brezilya ile devam ediyoruz. Brezilya'da yalnızca kadınların yaşadığı bir köy olduğunu biliyor muydunuz? Noiva do Cordeiro adındaki köyde 600'den fazla kadın yaşıyor. Köydeki kadınların yaş ortalaması 35'in altında ve çoğu evli. Ancak eşlerinin köyde yaşamasına izin verilmiyor. Köyde evlenmek isteyen kadınlar için tek şart eşlerinin başka bir şehirde yaşaması. Ayrıca köyde 18 yaşından büyük erkek çocuklarının yaşamasına izin verilmiyor. Eşlerse yalnızca hafta sonları köye girebiliyor. Noiva da Cordeiro köyü sakinleri bu kuralların evlenmelerine engel oluşturduğunu ifade ediyorlar. Ancak bu şartlara uyum sağlayacak erkeklerin olduğuna inanıyor ve onları bekliyorlar. Elbette kasabadaki kadınlarla evlenmek isteyen erkekler mevcut kurallara uyum sağlamak zorunda. Köy sakinleri yaşadıkları yeri çok sevdiklerini ve evlenmek için buradan ayrılmak istemediklerini dile getiriyorlar. Ayrıca hayat erkekler olmadan çok daha güzel diyorlar. Peki kimler bu köydeki kadınlarla evlenmek isterdi? Belki de kendine özgü yaşam tarzını ve toplumsal düzenini takdir eden, geleneklere saygı duyan ve köyün değerlerine uyum sağlayabilecek olanlar buradaki kadınlarla evlenmek isteyebilirler. Ayrıca kırsal yaşam tarzını benimseyen, sakin ve huzurlu bir yaşam arayanlar da bu köydeki kadınlarla evlenmeyi düşünebilirler. Ancak bu kararı verenlerin köyün kurallarını kabul etmeye hazır olmaları gerekecek. 5. Letonya. Letonya'da ise kadınların nüfusunun oranı %54.10'a ulaşmış durumda. Letonya'da kadın nüfusunun fazla olmasının sebebi ise kadınların Sovyetler döneminden sonra kapitalizme erkeklere kıyasla daha iyi uyum sağlamaları. Aynı zamanda savaş sonrası dönemde erkek nüfusunun azalması ve ekonomik sebeplerle birçok erkeğin yurt dışına göç etmesi bu durumu tetikleyen diğer faktörler arasında yer alıyor. Fakat Letonya ile ilgili en ilginç şey ülkede erkeklerin doğum oranının kadınlardan daha yüksek olması. Ancak erkeklerin ortalama ömrünün kadınlara kıyasla daha kısa olması yetişkin kadın oranının erkeklerden %8 daha fazla olmasına yol açmış. 6. Avustralya. Avustralya'da da erkek kıtlığı giderek önemli bir sorun haline geliyor. Ülkedeki 8 eyaletin 6'sında kadın nüfusu erkek nüfusundan 100 bin kişi daha fazla. Özellikle Tasmanya ve Victoria eyaletleri erkek kıtlığının en belirgin olduğu bölgeler olarak öne çıkıyor. Son araştırmalar kız bebek doğumlarının hızla arttığını gösterirken son 2 yılda 20-35 yaş arasındaki kadınların erkek arkadaş bulmakta zorlandığını ortaya koyuyor. Erkek kıtlığının temel nedeni olarak birçok erkeğin iş bulmak amacıyla başka yerlere göç etmeleri olarak gösteriliyor. Bu durum kadınları farklı çözüm yollarına yönlendirmiş. Örneğin büyük şehirlerde yaşayan kadınlar erkeklerin daha yoğun olduğu taşra bölgelerine ilgi göstermeye başlamışlar.
Bazı kadınlarsa çöpçatan şirketlerine başvurarak otobüslerle taşra bölgelerine seyahat edip kendilerine uygun eş adaylarını arıyorlar. Bu ilginç çözüm ülkedeki eş bulma zorluklarına karşı yaratıcı bir yaklaşımı yansıtıyor ve kadınların kendi yaşam hikayelerini yazma konusundaki kararlılıklarını vurguluyor. 7. Ermenistan. Ermenistan, geçmişte yaşanan savaşların etkileriyle erkek nüfusundaki azalma ve kadın nüfusundaki artış gibi demografik dengesizliklerle mücadele ediyor. Bu durum, devletin bekar kadınları desteklemek ve evlilik oranlarını artırmak için bazı önlemler almaya yönlendirdiği bir gerçeklik haline gelmiş. Ermenistan'da erkeklerin birden fazla kadınla evlenmesi sosyal bir norm olarak kabul edilirken bu durum kadınların üzerinde büyük bir iş yükünü de beraberinde getirmiş. Erkek nüfusundaki azalma kadınların hem aile içinde hem de toplumsal olarak daha fazla sorumluluk almasına neden olmuş. Devlet ise bu demografik değişimle başa çıkabilmek adına bekar kadınları destekleyen projeleri hayata geçirmiş. Ancak erkek nüfusundaki azalmanın devam etmesi durumunda Ermenistan'ın karşılaşabileceği bir dizi sorun göz ardı edilemez. Bu sorunlar arasında ekonomik yük, iş gücü eksikliği ve sosyal dengesizlik gibi alanlar öne çıkıyor. Dünya genelinde erkek kıtlığı yaşayan ülkelerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu ülkelerden hangisinde yaşamak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.